Selam finans kafalar. Hepimiz büyük alımlar yapabilmek istiyoruz, değil mi? Ancak oraya ulaşmak için harcamalarımız dahil olmak üzere tüm finansal araçları ustaca kullanmanız gerekiyor. Tabii ki bu kişisel bir tercih. Ama yine de sizin için alışverişler hakkındaki düşüncelerini paylaşan birkaç uzmanın videosunu seçtim. Daha fazla bilgi, daha iyi karar demek. Bu yüzden dikkatinizi toplayın. Bir şeyi iki kez satın alamayacaksan bir kere hiç alma.
If you can't buy it twice, don't buy it once. Or even buy it three times or four times or five times over.
Ya da üç, dört, beş kez satın alamayacaksan bir kere bile alma.
Don't buy it once.
Satın almaya çalıştığın şeyin fiyatına bakarken saatte yüz dolar kazanıyorsan ve beş yüz veya bin dolarlık bir satın alma yapıyorsan bunu yapmak için iki gün çalışır mıydın?
When you're looking at the price of whatever the thing you're trying to buy is, you're making a hundred dollars an hour and you're looking at a five hundred or thousand dollar purchase, would you work two days in order to do that?
Muhtemelen hayır. İki gün boyunca tüm gün çalışıp cumartesi günü çocuklarla üç saat dışarı çıkmak için mi uğraşacağım?
Probably not. Would I work all day for two days to go out with the boys for three hours on Saturday?
Baştan iki gün çalışmamayı tercih ederim. Ve mesele buydu.
I'd rather just not work the two days.
Ne zaman o işi yapmaktansa çalışmamayı tercih ederdim desen yapmamam gereken ve yapmak istemediğim şeyi buldum.
And that was the thing, is whenever I had the, well, I'd rather just not work than do that thing, I shouldn't buy that thing.
Akıllı bir stratejiymiş. Belki bunu diyetimde de uygulayabilirim. Bir parça daha peynir gömmeden önce bunun yüzünden tekerlek üzerinde kaç ekstra tur atmak zorunda kalacağımı düşüneceğim. İşe yarayıp yaramadığını haber veririm. Hehe. <laughs> Harcamalarınızı takip etmek, tasarruf edip başarılı olmak için harika bir yoldur. Ancak birdenbire yüklü bir miktar paraya sahip olur ve sonsuz harcama yapabileceğinizi hissederseniz ne olur? Bu aldatıcı bir his dostlarım ve işte bunu kanıtlayan bir video. bir milyon dolar kazandıysa neden hala saçımı kesiyor ki?
Why would you still be cutting your hair if you won a million bucks? Eventually, I had enough courage to ask him, why do you still cut hair?
Sonunda ona sormaya yetecek cesareti topladım. Neden hala saç kesiyorsun dedim.
<laughs> And he tells me, he goes, man, I wish I would have talked to somebody about financial things.
O da bana dedi ki adamım keşke finansal konularda biriyle konuşsaydım. Yani parayı aldım ve evimi, çocuğumun evini ödemeye karar verdim.
Like, I got the money and I decided to pay off my house, my kid's house, bought us all brand new cars, brought everybody on a cruise.
Hepimize yepyeni arabalar aldım. Herkesi bir gemi yolculuğuna götürdüm. Ve sonra birazını da R S P M'e koydum.
And then I put some money in my R S Ps. At the end of the day, he put all the money to stuff and he still had to work.
Günün sonunda tüm parayı eşyalara yatırdı ve hala çalışmak zorundaydı. Ve dedi ki biri beni oturtup konuşsaydı bir milyon doları alırdım, dört milyon dolarlık bir apartman binası alırdım, nakit akışı sağlardı ve hayatımın geri kalanında bir gün bile çalışmak zorunda kalmazdım.
And he's like, if somebody had sat me down, I would have took the million bucks, bought a four million dollar apartment building with generating cash flow, and I could have never had to work again a day in my life. And I said, I know.
Ben de dedim ki biliyorum ama bunun yerine saçımı kesiyor.
But instead he's cutting my hair.
Biraz üzücü bir hikaye ancak oldukça aydınlatıcı. Güzel bir miktar biriktirmeyi başardıysanız şatafatlı ürünlere harcamaya koşturmayın. Kar getirecek varlıklara yatırım yapmak daha akıllıcadır. Yine de berberlere ihtiyacımız var. Çünkü kürküm kendi kendine taranmaz. <laughs> Sonraki bölümleri kaçırmayın. Daha da fazla ipucu alın ve finans dünyasında daha da olgunlaşın. Unutmayın, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Bir dahakine görüşmek üzere.